Hoş geldiniz. Bakalım borsacı dedenin söylediği hisseler nasıl gitmiş? Gedza demişti. İzleyelim. Ne zaman? 6 Mart'ta.
Hocam senin söylediğin mesela Gedza vardı 3 liralarda.
Ha, Gedza 3 liraydı, 46 oldu, 47 oldu. Ben 100'ü geçecek diyorum.
Gedza demiş 6 Mart'ta. Bakalım 6 Mart neresi? Şöyle 6 Mart diyor. Bakın 38 liraymış o zaman. Sonra endeksin çakılmasıyla birlikte düşmüş. Ama sonra bir kalkmış bir uçmuş. 2 haftadır çok fena uçtu. Ve 51'i görmüş. Trend artık bozulmuş. Şunu kaldıralım. Bu şekilde yeni trend çizdim. Bir de mesela ayes demişti.
Hocam bir de ayes'te arkadaşlar soruyor. Diyor ki hani tutmaya devam edelim mi diyor ayes'i diyor.
Ayes'i satma canım. ayes küçük sermaye şirket yavrulayacak bir daha gelecek.
ayes demiş 1 Nisan'da. Bakalım o ne yapmış. 1 Nisan'da 12 TL falanmış. Sonradan 26 TL'ye çıkmış endeks çakılmasına rağmen.
Trabzon Liman ne olacak şimdi?
200.
Şimdi sırada hangi hisse var bunu düşünelim. Tabi borsacıların videoları çok izleniyor tabi. Sadece YouTube'da değil TikTok'ta da var bu amcamız. Dolayısıyla bir hissenin de çok fazla reklamı yapılınca gidiyor hisse. Diyelim videoyu işte 100.000 kişi izledi. Herkes 1000 TL'lik lot alsa o hisse tabii ki uçar. Ve herkesin zenginlik durumu da aynı değil. Kimisinin işte 100.000 lirası var, kimisinin 500 bini var. Hissenin tahtası da büyük bir tahta değilse hisseler uçabiliyor. Bunu da ayes'te gördük. Gedza'da da görüyoruz şimdilik. Yani tabii şimdi mesela buralardan Gedza almak biraz tehlikeli, hisse bir tık pahalı bence. Tabii firma büyüyen bir firma ama mesela bakalım Gedza'nın FK'sına. FK'sı 17 olmuş. Buralardan biraz satış yiyebilir. Şöyle biraz yatay gidip bir daha kalkabilir. Yani tabii borsacıların söylediği hedef de zaten bir an olacak bir şey değil. Belki yıllar sürecek bir şey. Hani o 5 liradayken alıyor mesela hisseyi. 3 yıl geçiyor, 5 yıl geçiyor. Hisse 100 TL oluyor mesela, orada satıyor. %100 için falan uğraşmıyor ya adam, tenezzül bile etmiyor çarpı 2'ye. O 50 kat 100 kat seviyor.
Şimdi arkadaş diyor ki mesela büyük sermayeli şirketler de gitti. %40 yaptı, %50 yaptı diyor.
Ben %40 için, %50 için oraya o riske girmem. Onlar morukların işi. Benim işim değil.
Ama borsacıların söylediği hisselerin böyle uçması bana motivasyon verdi. Sırada hangi hisse? Benim tahminlerime göre Trabzon Limanı.
Trabzon Liman ne olacak şimdi?
200.
Evet, Trabzon Limanı demiş. Bakalım Trabzon Limanı'na iki defa 45'i görüp satış yemiş. Şu anda 30 TL'de. Öz sermaye karlılığı yıllık %65. Çok büyük bir karlılık. FK'sı 7. Oldukça ucuz bir hisse. Ve bu karlılıkta da bakın geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına baktığımızda hep böyle çok yüksek kar yapmış. Hep çok istikrarlı bir firma olmuş. Şimdi Azerbaycan'la Ermenistan barış da yaptı. Bu Karadeniz'deki gemi trafiğini arttırabilecek bir şey. Bu Trabzon Limanı faaliyet raporunda yazmıştı bunu. Azerbaycan'la Ermenistan barış yaparsa bizim için daha iyi olacak yazıyordu. Ermenistan'la Azerbaycan zaten barış yaptı. Bu hikaye gerçekleşti. Bilançolarda etkisini az çok görmeye şimdi başladık diyeceğim. Zaten Trabzon Limanı hep çok büyük kar yapan bir firma zaten. Yani tabi borsacı dediğinde de 200 TL hedef tabi bir anda olabilecek bir şey değil. Hani bu belki yıllar sürecek. Firma yıllarca işte kar edecek, defter değerini arttıra arttıra yedire yedire. Tabi bu süreçte kaç tane de bedelsiz verecek. Yani diyelim işte 50 liraya çıktı, bedelsiz bölündü, 40'a düştü diyelim. Ya tabi orada hisse düşmüyor da lot sayısı da artıyor. Bir şey değişmiyor aslında. Diyelim 80 TL'ye çıktı, bedelsiz bölündü, 40 oldu diyelim falan. Bu şekilde Trabzon Limanı beğendiğim hisselerden. Borsacılara da söylemiş. Borsacıların videoları da çok izlendiği için, çok reklamı yapıldığı için, tabii çok izlenince çok reklamı yapılmış oluyor. Alıcı gelebiliyor hisselere. Dolayısıyla bu hisseler kalkabiliyor. Altyapısı da uygunsa, müsaitse. Dolayısıyla sıradaki hisse, Borsacı dedenin söylediği hisselerden sıradaki hisse bence Trabzon Limanı. Tabii bu tahmin tutar tutmaz göreceğiz. Ucuz bir hisse, çok kar yapan, çok büyüyen bir firmanın hissesi. Potansiyel var hissede. Şu an 30 TL. Bir de biraz önce ayes ile ilgili. Şimdi Gedza'nın yorumunu yaptım da ayes'le de ilgili bir yorum yapayım da. Bu hisse uçmuş. Şu an bayağı uzaya gitmiş. Buralardan ayes almak tehlikeli bir şey. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Benim tercihim hisse yataya girsin, yükseleceği kadar yükselsin, düşeceği kadar düşsün, bir yataya girsin, ortalık sakinleşsin. Sonra bir daha düşünelim. Hani bir hisse böyle uçtuysa, uzaya gittiyse, yani şimdi bu süreçte buradan almaya çalışmak, buradan almaya çalışmak bence tehlikeli bir şey. Mesela buradan bir alırsın, bir eksi 10'a bir yakalandın mı çok kötü olur. Bu yüzden benim tercihim yataydaki hisseler. ayes de şu an yatayda bir hisse değil. Gedza da yatayda değil ama Trabzon Limanı şu an yatayda. Bu yüzden Trabzon Limanı'nın avantajı mevcut. Bir de mesela orge demişti bir başka videosunda. Bu da yatayda, bu da düşünülebilir. Şu anda desteğe de yakın bir seviyede. Burada da bir sıkışma mevcut. Bu sıkışmayı yukarı yönde kırarsa hisse yukarı gidecektir büyük ihtimal. Şöyle 11.60'da da destek olmuş. Buraya çarpmış, dönmüş, çarpmış, dönmüş. Çarpmış, yukarı çıkmış. Endeksteki düşüşlen bir daha satış yemiş. Çarpmış, dönmüş, çarpmış, dönmüş. Ama artık endekste iyi giderse bu sefer 11.60'ı geçeceğini düşünmekteyim. Bakalım FK'sı 9. Pahalı bir hisse değil. Öz sermaye karlılığı yıllık %25. Şimdi bedelli işi var. Bedelliyle yeni paralar gelecek. O paraları da yatırımlarda, projelerde kullanacağını düşünüyoruz. İyi yönetilen bir firma. Dolayısıyla bedelliden gelecek paralarla daha da büyüme potansiyeli mevcut. Orge'nin de para kazandıracağını düşünmekteyim. Bir de Park Maden demişti bir başka videoda. Bu da henüz uçmayanlardan. Buna da bakalım. Bu da 6.45'e çarpmış dönmüş, çarpmış dönmüş, çarpmış dönmüş, çarpmış dönmüş. Şimdi 5.35'te. Bakalım öz sermaye karlılığı yıllık %14. Çok büyük bir büyüme değil. Enflasyondan az. FK'sı 9. Piyasa değeri bölü defter değeri 1.06. Hisse pahalı bir hisse değil. Pahalı olmadığı için bunun da gitme potansiyeli mevcut. Halka açık piyasa değerine bakalım. 250 milyon, çok büyük bir tahta da değil, gidebilir, kaldırılabilir. FAVÖK yıllık yukarı doğru istikrarlı bir şekilde büyüme de mevcut. Bu videoda borsacıların hisseye etkilerinden bahsetmeye çalıştım. Borsacıların söylediği hisselere baktık. Ne zaman söylemiş, ne olmuş. Sonra söylediklerinden gitmeyenler henüz hangisi, buna kafa yorduk. Orge'nin, Parkmi Elektrik Madenciliğin ve Trabzon Limanı'nın henüz gitmediğini ama gitme potansiyeli olduğunu tespit ettik. Bunları yapmaya çalıştım. Favorim Trabzon Limanı çünkü öz sermaye karlılığı en yüksek onun. İzlediğiniz için sağ olun.